Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonunda neler olacak? Artık ihanetlerden sıkıldık diyenler beğeni bıraksın, sayımızı görelim. İlk şok gelişme Mustafa'dan gelecek. Mustafa akıl hastanesinden çıkarak eve geri dönecek. Mustafa'nın geri dönüşü herkesi tedirgin edecek. Diğer yandan Gökhan, Metehan ve Haluk yeni sezonda olmayacak ama eski yüzlerden biri geri dönecek. Çimen 4. sezonda yeniden sahnede olacak. Öte yandan sezon boyunca şok ihanetler, karmaşık aşk üçgenleri ve sinir bozucu sahneler ekranlara damga vuracak. En çok konuşulacak olaylardan biri ise Doğan'ın Fatih'i aldatması olacak. İhanetin kiminle olacağı henüz net değil. Fakat en güçlü ihtimal Firaz. Çünkü Firaz'ın Nursema'ya olan aşkı sona erecek ve ona yapacağı ihanet büyük yankı uyandıracak. Öte yandan Işıl entrikalarına hız kesmeden devam edecek. Fakat bu çok uzun sürmeyecek. Sezon ortasına doğru her şey açığa çıkacak ve Işıl diziye veda edecek. Onun gidişiyle birlikte beklenmedik bir aşk filizlenecek. Ve tabii ki Nilay. O bu sezonda da bildiği gibi davranmaya devam edecek ve tam anlamıyla Nilaylığını yaparak izleyicinin sinirlerini bozacak. Peki sizce Mustafa'nın dönüşü dengeleri nasıl etkileyecek? Fatih'in ihaneti kimi kapsayacak? Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.